Miraç, Miraç dediğimiz şey gece kandillerde camiye gelip biraz mevlid dinleyip sonra biraz gözyaşı döküp eline tesbih alıp sonra evde iki rekat veya birkaç rekat nafile namaz kılmak değildir. Miraç dirilmektir. Miraç Kudüs'e sahip çıkmaktır. Hakkı hakim kılmak, Yahudi'ye öfkelenmek, Yahudi'ye buğz etmektir. Bize asil bir öfke lazım. Zulme öfkelenen, küfre öfkelenen, Yahudi'ye buğz eden bir öfke lazım bize. Aksi takdirde bu zulmü nasıl bitireceğiz biz? Bu küfre nasıl meydan okuyacağız biz? Yılışık, sünepe, basit, eline vur ekmeğini al tiplemesinden ümmet doğmaz kıymetli kardeşlerim. Küfre meydan okuyan, Yahudi'ye lanet eden, Yahudi'yi yok edeceğini vaat eden peygambere iman eden bir ümmet olmak lazım. Miraç budur ya. Miraç budur. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam miracın noktasında koymuş zaten. Benim ümmetimin miracı namazdır demiştir. Seccadesinden Kudüs'e ağıt yakan, seccadesinden Kudüs'e doğru yürümeye ahdeden, seccadesinden vazife ile yeryüzüne dağılan Müslümanların hissiyatının adıdır Miraç kıymetli kardeşlerim. Öbür türlü törenlerdir, gül dağıtmalardır, mevlütlerdir, ağıtlar, gözyaşılardır. Bu, bu peygamberin bize vaat ettiği Miraç, bu Allah'ın bize anlattığı İsra değildir. Ela inne ahsenel kelam.